Değerli müşterilerimiz, bir önceki videolarımızda e, refakatçi koltuklarımızın üretimlerini döşeme atölyemizde çekmiştik videolarımızı. Şimdi imalat atölyemiz olan, yani e, işin mutfağı olan demirden başladık. Demir atölyemizde önce profillerimizi e, kestikten sonra ustamız tarafından kaynatılıyor. Daha sonra ahşaplarımız, ahşaplarımızla birleştirerek refakatçi koltuklarımızın kasalarını oluşturuyoruz. Elimizdeki refakatçi koltukları e, Türkiye'nin en kaliteli refakatçi koltukları. Biz fabrika bazında üretim yapmıyoruz. Bizim yaptığımız e, butik tarzda üretim yapıyoruz. Aile şirketiyiz. E, aile şirketi olmamızın bir avantajı var. E, ürünlerimizin her aşamada e, kontrolünü yapıyoruz. Yani bir arıza oluştuğu zaman her zaman gözümüzün önünde fabrikasyon bir ürün değil, tamamen el işçiliği, göz nuru ürünler üretiyoruz. Refakatçi koltuklarımızı daha önce sağlamından bahsettiğim gibi biz sunta, metre vesaire kullanmıyoruz. Sadece gürgen ahşaplar kullandığımız için profillerini bir nokta iki milimetre kalınlığında profiller kullanıyoruz. Ve bu sözle az önce söylemiştim, iddialıyız. Türkiye'nin en kaliteli refakatçi koltuklarını üretiyoruz. Bu videoyu da yayınlama ihtiyacı hissettim. Atölyemizin görüntüsü açısından. Atölyemizi görün. Biz ee, belirttiğimiz gibi stüdyolarda ve güzel mekanlarda çekmek yerine bizzat işin mutfağında videolar çekiyoruz ki daha samimi olsun. E, müşterilerimiz geldiği zaman da birebir aynısını görüyorlar zaten. En çok müşterilerimizin hoşuna giden bu olay. Ee, refakatçi koltuklarımızı ürettiğimiz mekanlar e, buralar. E, diğer videolarımızda da döşeme atölyelerimizi gördünüz. Bir sonraki videomuzda da mobilya atölyemizi e, de video çekeceğiz. Refakatçi koltuklarımızın nasıl üretildiğini, hangi aşamalardan geçtiğini siz değerli müşterilerimizin görmesi açısından teşekkür ederim.